Birlikte slime yapacağız. İlk önce iki kaşık buğday nişastası döküyoruz. Şimdi de saç kremi dökeceğiz arkadaşlar. Bir kaşık, bir kaşık tabii ki de.
Bence biraz daha.
Evet. Biraz daha koyuyoruz saç kremi. Şimdi karıştırıyoruz. Şuraya. Biraz daha dökelim tabii ki de. Karıştır, güzel karıştır. Biraz elimle yapayım mı?
Videoyu durduralım. Tamam hadi hızlı.
Şimdi biraz elini elimizle de yapacağız. Şöyle yapamadım. Bir bırak hadi. Dur sen bıçağını. Dur
Dur dur sen buraya yapma. Elini yıkasın.
Kanka biraz iyi karıştır. Elini sokmasaydın. Dur kanka Dur.
Şurayı şöyle yapacağım.
Aferin. Arkaya da dön kanka.
Videoyu bence paylaşmayalım. Çok uzun oldu.
<laughs> Ben onunla karıştırayım, o daha iyi. Heh. Tamam. İnşallah olacak. Bismillah dua et. Arkadaşlar. Bismillah, bismillah. Böyle nasıl yapıyorum ya? Olmaya başlıyor.
Topaklanıyor.
Dur şöyle yapayım.
<laughs> Nasıl yapacağım? Tamam.
Arkasını da çevir.
Yok Sümeyye. Tamam.
Şimdi,
Şimdi olur. Tamam.
şimdi bayağı bir karıştır gibi kanka.
Evet, biraz topaklarını elimize alıyoruz.
Kanka versene bana.
Dur kanka, daha yumuşatmadım. Yumuşatayım da daha olmaz. Bekle, bekle, dur. Daha topak topak.
Evet, şunu da koyacağız. İnşallah olmuştur. Kanka.
Bekle, bekle olacak.
Ay.
Dur.
Oha kanka oldu.
Dur, daha yapmadık. Ben bunu YouTube'da görmüştüm zaten. Dur kanka, daha yapamadım. Tamam, birazını da sana vereyim. Evet.
Aa, ne kadar güzel olmuş.
Evet arkadaşlar ve son öyle oldu.
Evet, slime yaptık.
Evet.
Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun.